Ekko. Ekko'ya karşı bu iyi mi? Meh. Ama yapacak bir şeyimiz de yok. Naafiri gizli mi? Gizli mi? Gizli mi? Oğlum son iki haftadır sadece naafiri oynuyorum. Neredeyse yani yüzde yüzde seksen naafiri oynuyorumdur, öyle söyleyeyim. Benim kuşlar invade atacak bu arada ya. Yüzde yüz. O yüzden ben bot başlayayım. Hatta direkt kuş başlayayım bence. Ya bu bir daha gelmek isteyebilir çünkü. Bir level abuse'u winliyor.
Blue side'da.
Koş oğlum bir de. Yani W'm olsa flashlardım üstüne de. Dua et W'm yok. Bot ne durumda?
Kanka bariyeri yok. Heal'ı yok.
Geldim. M F'e bakabilirsek iyi olur. Flash.
Flash'ları var. Ama flash da yok artık.
Yetişebilir miyim?
Flash yok yani artık.
Atmak zorundayım ya. Flash. Ne lan? Voli ne yapıyor? K midim solo killerse bayağı big olur. Ama hiç o da çok mümkün değil. Ekko bayağı kötü Ekko'ymuş. Aa, öldü mü? Öldü herhalde ya. Orada var mı? Var. Aa yok.
Çağırma kanka beni ya.
Beni keser mi? Yok. Pushlayayım mı? Pushlayayım. Herhangi biri ya.
Q yok mu orada?
Beni bilmiyor.
Ya da bura çok iyi durumda.
Ha, yok, ben öldüm ya. Heal bastı.
İşte kanka neye zorluyorsun?
Adamın Q'sunun dönüşünü yememek için yapıyor da daha kötü yere sokuyor.
Ne
G G. Adam G G yazıyor. Ne biliyorsun oyun hakkında? G G yazıyorsun.
Sen nasıl öldün ya? Geliyor geliyor.
Var da.
Bel'Veth geliyor.
Öne tutuyor.
Bel'Veth geliyor.
Ben oynamak istemiyorum ya. Çıkıyorum her yerden.
Ekko burada. Aşağıda Ekko var.
Duydum. Duydum duydum.
Wave'i koyabilir miyiz? Ultim on. Aslında da.
Ben çıkıyorum buradan. Ben, bu çocuk ölecek birazdan.
Anlamadım.
Adam periyot olmuş kanka.
Hmm. Ne bu?
Bilmem. Biz bunu iki başına koymadık.
Ay.
Yani dört kere seni ben öldürmedim ki bana sinir alıyorsun. Adam öldürdü, adama sinir alıyor.
Break alabilecek miyiz? Aa, alam alamayacağım.
Çocuk perma ölüyor ya.
Q'mu sallasana şuna ya. Yani first turret'ı
Midi verdi. Niye midi bu tutuyor ki? Niye Aphelios midi tutuyor ki? sıfır beş Aphelios'a mid emanet ediyorsun.
Ekko da ya Ekko'yu da tutamaz site'da. Hiçbir yeri tutamaz direkt.
Tutamazsın. S**sin A F K kalsın o zaman. İnsan değil bu çocuk.
Bariyer yok. Yani uzakta gördüğüm gibi birilerini yakalamaya çalışmam lazım.
Kim olmayacak.
Çık çık.
Niye flash attı?
Turret yok tabi. Ee, benim bot side'ı komple almış.
Ben almaya geliyor.
Oynadığı LoL'e bak.
İşe bak. Niye bana atıyor oğlum Black Shield?
Bilmiyorum ki. Cho'Gath geliyor.
Seni sevmiyor galiba.
Cho'Gath geliyor.
Gelsin.
Hadi çok geç.
M F'te bariyer yok. Aynen. M F Flow yürüyorum. Buradayım. Ah be. Topu kazanırlar diye varsayıyorum.
Kaçıyor mu? Yok ya, kazanır.
Emin değilim. Bir an ölecek gibi durdu. Şu rift'e başlayabilir misiniz? E, nasıl yani? Ah ultim olsa şurada ya. Oğlum buraya oynayamıyor muyuz ya? Aphelios nereye gitti?
Midin yok, Edin de yok. O kuş alıyor.
Ben burayı winleteceğim ya.
Gelmez o. Beni beklerseniz belki.
Ah be yetişmedi. Okey.
Hayvan bir gol.
<laughs> Yakana mı gittiler lan? Birazcık unlucky oldu, beklemiyordum. Mel. Bir de bu flash attı. Flash bariyer. Burası over ya. Çıkalım bence.
Hey kral beş level diff dedik. Neyse. Ama üstüme flash atabiliyor yani. Hadi oğlum Aphelios, auto atabilirsin.
Çakram var, girip de vurmuyor.
Aa, ben ulti basmadan kimsenin içeri tıklayası yok ya. Uzaktan bile tıklamıyor çocuk, anlamadım. Orada öldüğümüz yer mi ya? Düzgün bir şey yapamazsak.
Niye izin vermiyorlar ki ya?
Bilmiyorum ki, baksana heal bariyer falan her şeyi de basıyorlar. Gerçekten tryhard.
Okey olsunlar tabii.
Ve ölmedim. İşte bu. Nasıl gidiyor? Üçüncü ayı ayarlamadın. Evet, ayarlamadık.
Aphelios Türkmüş oğlum bize.
Türk müymüş?